Merhaba, bu bölümde felsefenin ta en başına, köklerine ineceğiz ve bu bilgelik sevgisi denen şeyin aslında ne anlama geldiğini birlikte çözeceğiz. Şimdiden söyleyeyim, bu yolculukta kesin cevaplardan çok aklımızı kurcalayacak sorularla karşılaşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Aslında her şey bu iki küçücük ama devasa soruyla başlıyor. Şöyle bir durup etrafınıza baktığınızda en basit şey için bile bu neden böyle ya da peki bu nasıl oluyor diye sorduğunuz o an var ya, işte o an siz farkında bile olmadan felsefenin alanına ilk adımı atmış oluyorsunuz. Bu basit merak, insanlık tarihinin en büyük maceralarından birini ateşleyen kıvılcımın ta kendisi. Peki şu sürekli duyduğumuz felsefe kelimesi tam olarak ne anlama geliyor, nereden çıkmış? Gelin şimdi bu kelimenin kökenine inelim. Göreceksiniz ki aslında hiç de korkutucu ya da ulaşılamaz bir şey değil. Tam tersine son derece insani bir yerden geliyor. İşte olayın özü tam olarak burada. Bakın, felsefe bilgelik demek değil, bilgelik sevgisi demek. Yani her şeyi bildiğini iddia etmekle uzaktan yakından alakası yok. Tam tersine bilgeliği sevmek, ona bir tutkuyla yönelmek ve onu hayat boyu aramak demek. Yani felsefe bir varış noktası değil, yolculuğun ta kendisi. Ve bu harika ayrımı ilk yapan kişi de Pisagor olmuş. Düşünsenize, o dönemde kendine ben bilgeyim, her şeyi bilirim demek yerine müthiş bir alçak gönüllülükle hayır diyor, ben bilge değilim, ben sadece bir filozofosum. Yani bilgeliği seven, ona aşık biriyim. İşte bu tavır binlerce yıl önce felsefenin bütün ruhunu özetlemiş aslında. Tamam, felsefenin bir bilgelik arayışı olduğunu anladık. Peki bir filozof gibi düşünmek için, bu yolda yürümek için neye ihtiyacımız var? Gelin şimdi bir filozofun olmazsa olmazlarını, yani onun sembolik alet çantasını birlikte karıştıralım. İşte bir filozofun alet çantasındaki temel donanımlar. Her şeyden önce sorgulayıcıdır. Yani bana öyle dendi diye bir şeyi asla kabul etmez, sürekli neden diye sorar, kanıt ister. Sonra özneldir çünkü her filozofun parmak izi gibi kendine özgü bir bakış açısı vardır. Elbette rasyoneldir, duygularla değil, akıl ve mantığın kurallarıyla hareket eder. Soruları evrenseldir, yani sadece kendi sokağına değil, bütün insanlığı ilgilendiren adalet, mutluluk, anlam gibi konuları dert edinir ve son olarak belki de en ilginci kümülatif, yani birikimsel olmasıdır. Bilim gibi eskiyi yıkıp yeniyi koymaz, aksine binlerce yıllık tüm fikirleri üst üste koyar ve devasa bir sohbet ortamı yaratır. Ve işte bu alet çantasındaki en özel, en güçlü aletlerden biri, refleksiyon. Yani sadece bir konu hakkında düşünmek değil, dönüp ben neden böyle düşünüyorum diye sormak. Kendi düşünce makinamızın kaputunu açıp içine bakmak gibi bir şey. Felsefenin kendine ayna tuttuğu yer tam da burası. Alet çantamızı anladığımıza göre artık hazırız. Haydi zamanda geriye gidelim ve Batı felsefesi dediğimiz bu muazzam düşünce devriminin fitilinin tam olarak nerede ve ne zaman ateşlendiğini görelim. Her şey tam da burada, günümüz Türkiye'sinin güzel Ege kıyılarında, Antik İonya'da başladı.
Bu insanlık için dev bir adımdı. Çünkü o güne kadar insanlar dünyayı tanrıların hikayeleriyle, yani mitos ile açıklıyordu. İşte İonya'da ilk defa birileri "Durun bir dakika" dedi. Belki de dünyayı efsanelerle değil de akılla, gözlemle, yani logos ile anlayabiliriz. Bu inanılmaz bir devrimdi. Bu gerçekten de kilit bir soru. Neden o çağın süper güçleri Mısır'da veya Mezopotamya'da değil de özellikle İonya'da bu akıl devrimi patlak verdi? Cevap, mükemmel koşulların bir araya gelmesinde saklı. İşte felsefenin doğuşunu sağlayan o sihirli formülün üç maddesi. Birincisi, İonya bir kültürel kavşaktı. Limanlarına sürekli farklı yerlerden gemiler geliyor, insanlar ve fikirler durmadan birbiriyle tanışıyordu. İkincisi, o döneme göre hatıra sayılır bir demokratik özgürlük vardı. Yani aykırı bir fikir söylediğinizde hemen başınız belaya girmiyordu. Ve üçüncüsü, belki de en pratik sebep, refah ve boş zaman. Bu zengin liman kentlerinde köle emeğine dayalı bir sistem sayesinde belli bir kesimin bütün gün tarlada çalışmak yerine oturup evreni, hayatı ve varoluşu düşünecek vakti ve lüksü vardı. İşte bu üç şey bir araya gelince felsefenin yeşermesi için mükemmel bir ortam oluştu. Peki, felsefenin ne olduğunu ve nerede doğduğunu artık biliyoruz. Şimdi son bölümde onu diğer düşünce sistemlerinden, örneğin dogma veya bilimden ayıran şeyin ne olduğuna bakalım ve felsefenin o eşsiz rolünü daha net görelim. Aradaki fark aslında geceyle gündüz gibi. Felsefe sürekli soru sorar, şüphe duyar. Dogma ise size sorgulanamaz, kesin cevaplar verir. Felsefe eleştiriye ve tartışmaya bütün kapılarını açarken, dogma bütün kapıları sıkı sıkıya kapatır. Kısacası felsefe neden diye sorar, dogma ise çünkü öyle sorgulama der. Bilimle olan ayrım da çok kritik. Bilim bize olanı anlatır. Yani suyun yüz derecede kaynadığını kanıtlarla gösterir. Felsefe ise olması gereken ile ilgilenir. Yani adil bir toplum nasıl olmalı ya da iyi bir hayat nasıl yaşanmalı gibi sorular sorar. Biri dünyayı açıklar, diğeri ise o dünya içinde nasıl yaşamamız gerektiğine dair anlam arar. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Felsefenin asıl gücü bize verdiği nihai cevaplarda değildir. Zaten çoğu zaman böyle cevapları yoktur. Felsefenin gerçek değeri insanlık var olduğu sürece sorulmaya devam edecek o büyük, o kalıcı, o ölümsüz soruları sormasında yatar.
İşte size o ölümsüz sorulardan biri. Erdem nedir? Bu soru binlerce yıldır soruluyor ve muhtemelen bir o kadar daha sorulacak. Felsefe bize bu sorunun peşine düşme cesaretini verir. İşte bu arayışın, bu yolculuğun kendisi bilgelik sevgisinin ta kendisidir.